İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün Ressam Şevket Dağ İlköğretim Okulu Drama Sınıf çocuklarının hazırladığı haberleri sunuyoruz. Ben spikeriniz Sinem. Önce özetler. Neyse efendim, yerel kanal olduğumuz için bazı aksaklıklar yaşıyoruz. İlk haberimiz okulumuzun öğrencisi Kamran Zincir'le ilgili. Kamran, geçen hafta yapılan soruya tespit sınavında açık ara farkla birinci olarak başta ailesi olmak üzere herkes şaşırttı. Konuyla ilgili muhabirimiz Cihan Törün.
Evet Sinem abi. Ay abla.
Ekran başında abi falan ayıp olmuyor mu Cavitciğim?
Ne alakası var ya abla? Abi burada yerel kanal olarak biz hepimiz de bir bütün değil miyiz? Aile değil miyiz? Neyse. Şimdi yanımda Kamuran Zincir sizin öğretmeni Fikriye Fikirsiz var. Hocam olay nasıl oldu?
Vallahi biz de anlamadık efendim. Yakında Kamran'a laboratuvardan beyin inceleme testi gelecek. Alo? Test sonuçları mı? Ne? Aa, nasıl? Nasıl beyin yok? Beyin yoksa test sonucu da mı yok? Aa, ne olmuş, ne olmuş? Maalesef yokmuş.
Ne yokmuş hocam? Delirttin beni. Ne yokmuş?
Çocuğun beyni yokmuş. Belli ki bu yüzden başarılı. Bizde beyin var da ne oluyor?
Evet. Ee, evet, teşekkürler Fikri hocam güzel bilgilendirdiğiniz için. Evet. Gördüğün gibi beyin olmayınca insan daha fazla zeki. Evet, sendeyiz.
Teşekkürler Cavit. Evet sayın şey, seyirciler. Şimdiki haberimiz yine okulumuzun öğrencisi Melek, Ayşe ve Feyza ile ilgili. Bu üç yakın arkadaş geçen hafta okulun sahasında voleybol oynarken topla okulun camını kırdıktan sonra kaçarken kıskıvrak yakalandılar. Olayla ilgili müdüre ifade veren Melek, Ayşe ve Feyza'nın ifade görüntülerini izliyoruz.
Söyleyin bakalım, olay saatte neredeydiniz?
Voleybol sahasında voleybol oynuyorduk.
Gene gelen iki sebep o kimi gördünüz? Çok aha hali istedi.
Bizi işledik.
Tekrar soruyorum. Ben sizi istiyorum. Eee yeter be teneffüs sırası söylemediksiniz. İkiniz de dersten kaçırıyorum.
Feyza vurdu topu hocam, o öğretti.
Müdahale edin, okula gelsin. Sözünün canı saati dersinde teneffüsüz ona göre dostlukla toplanmak çalışıyorum.
Evet sayın seyirciler, şimdiki haberimiz geçen kopya çekerken yakalanan öğrencinin kaderi sonuyla ilgili. Geçen hafta Türkçe sınavından kopya çekerken yakalanan fotokopileri sınavdan sıfır alırken okuldan da bir hafta uzaklaştırıldı. Olayla ilgili Cavit Hoca.
Teşekkürler Sinem.
Ne abisi oğlum? Bak yani sen gelince görüşeceğiz seninle.
Tamam kes, uzatma. Şimdi yanımda kopya çekerken yakalanan fotokopi Nuri. Ee Nuri ne iş?
Vallahi abi kadar kurbanıyım ben.
Niye ki?
Dün akşam sınava çalışırken çizdiklerim aklımda kalsın diye kağıda yazıyordum. Kağıtları da yanlışlıkla cebime koymuştum. Hoca da fark edince kopya sandı.
İyi de hoca cebindeki kağıdı nasıl gördü?
Adam kağıtlar sonra da elimdeydi.
Eee hani kopya çekmemişti?
Çekmedim ki. Sadece oğlum yazsın diye kağıtlara bakıyorum.
Evet gördüğün gibi fotokopi Nuri tamamen kader kurbanı. Söz sende.
Evet sayın seyirciler. Şimdiki haberimiz kantin sırasında yaşanan münakaşa ile ilgili. Olay görüntülerini izliyoruz.
Al bunu, al bunu Derya.
Al bana kulaklarım
Bugün tam bana Hadi abi.
Bir tane al parası.
yirmi beş lira yetmiş beş kuruş abi.
Düşürmüşsün abi.
Sahip versene paramı. Be.
Ben tam paranı
Yok parası. Seni annene söyleyeceğim. Bana bak kantinci, çocuğumun parasını çabuk geri ver. Senin gibiler yüzünden alışveriş yapamaz oldum. Sen ne yaptın he? Ne yaptın söyle bana. yirmi beş lira yetmiş beş kuruşunu sen ne yaptın? Nerede yedin? Kimlerle yedin? Bana bak bana, sen bana bak. Ben kimim biliyor musun? Sen benim çocuğumun yirmi beş lira yetmiş beş kuruşunu çabuk geri ver. Seni sürüm sürüm mahkemelerde süründürürüm. Çabuk! Oh be, saç kapandı.
Evet say- sayın seyirciler, gördüğünüz gibi şu an bayılmak üzereyim. Beynim yandı çünkü. Şimdi bence bugünlük bu kadar yeterli. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çocuklarımız için berrak, duru ve şafak yarınları seçin. Beduşa.